Sevgili öğrenciler, kıymetli veliler, Türkiye'nin Test Kitapları kanalı ve L G S Kitapları Merkezi L G S kitap nokta com'da çok ilginç, sıra dışı bir L G S denemesiyle beraberiz. Yeni çıktı, çok taze ve ilk defa bizim kanalımızda içeriğini görmüş olacaksınız. Neden ilginç arkadaşlar? Bütün hikaye, sır işte burada. Elit analiz Türkiye'de ilk ve tek olarak da özellikle belirtilmiş. Peki arkadaşlar, bu ne anlama geliyor? Hemen özetleyeyim. Ee, bu deneme arkadaşlar sizlere şunu diyor. Eğer beni çözerseniz ve çözümlerinizi de bu uygulamayı indirip oraya kodladığınızda size hayatınızın sürprizini yaparım diyor. Nedir o sürpriz? Arkadaşlar, e, eğer bu denemeyi çözdüğünüzde e, çıkan sonuca göre iki bin on dokuz, iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir L G S'de sınava girmiş olsaydınız kaçıncı olacağınızı sizlere gösteririm diyor. Veya şu anki mevcut L G S sınavına girmiş olsanız kaçıncı olurdunuz, bunu da gösterebilirim diyor. Ee, ve aynı zamanda e, size hata karnesi çıkarabilirim. E, çözemediğiniz, yanlış yaptığınız sorulardan sizlere bir P D F test oluşturabilirim diyor. Ya da arkadaşlar, bu da mı sizi kesmedi? Şunu da yapabilirim diyor. Ee, her sayfada kendi isminizin olduğu size özel bir soru bankası yapabilirim. Yetersiz olduğunuz konulardan eksiklerinizi görürüm, sizi tararım, süzerim, teşhisi kor, reçeteyi yazarım diyor. Yani arkadaşlar, amel defterinizi sağdan uzatırım. Tabiri caizse e, sizi tam manasıyla çek eder, e, bütün şecerenizi ortaya dökerim. E, sizler de kendiniz, tabii bu kendinizi çek ettiğinizde hangi konularda nelerde eksiğiniz var bunu görebilirsiniz. E, eksik olan konulara göre yeniden bir program yapıp kolları sıvayıp e, tekrardan hızlı bir şekilde çalışmaya devam edebilirsiniz. E, en büyük özelliği tabii bu denemenin bu arkadaşlar, tam bir analiz sunuyor olması. Özellikle arkadaşlar karma denemeler e, genelde L G S öğrencileri tarafından e, çok tercih ediliyor. E, bunun sebebi de farklı soru tipleriyle karşılaşmış olmak, farklı yayınların sorularını çözmek. Çünkü her yayının yazarı e, konulara farklı bir pencereden bakıyor, soru tipleri farklı olabiliyor. O yüzden de farklı farklı yayınların denemelerini çözmek tabii ki avantajlı. Ama burada e, strateji yayınları, bu stratejik karma sekizli denemede kendi yayın grubunun markalarından oluşan sekiz adet e, farklı markadan bir karma deneme yapmış arkadaşlar. Neler var? Strateji Yayınları, Gün Gün, Aday, Köşe Bilgi, Adrenalin, Doğru Hamle, Motive ve I Q yayınlarından oluşan sekizli deneme. İçerisinde sekiz tane sayısal, şöyle her bir denemeyi de ayrı ayrı koparabilirsiniz. sekiz tane de sözel, toplam on altı tane fasikül var. Her bir fasikülü de kopararak çözebilirsiniz. Ve ilk deneme arkadaşlar, strateji yayınları sayısal deneme ile başlıyor. Sorular genel olarak tüm Paraf yayın grubunda e, sorular, e, denemeler, kitapçıklar, e, soru bankaları ve içerisindeki sorular belli bir çıtanın üstünde kaliteli, özgün sorular ve L G S sınav ayarında sorular. Yine strateji yayınları birinci denemede bu şekilde. E, matematik soruları bir sayfada iki tane boşluklar var. Dizgisi, baskısı oldukça güzel. Keyifle çözülebilecek kaliteli sorulardan oluşan bir karma deneme ama e, tabii yayının kendi markalarından, kendi yayın grubunun içerisindeki markalardan oluşan bir karma deneme. E, bunu da özellikle belirtmek isterim. Videonun altında link olacak arkadaşlar. Bunu almak isteyen veli ve öğrencilerimiz linke tıklayarak erişebilirler. Aynı zamanda yüzde on hediye çeki indirim kodu da olacak. Strateji Yayınları sözel denemeye bakalım. Sözelde de yine sorular belli bir e, seviyede, orta düzey, aşırı zor değil, kolay da değil, kaliteli. Ve sonra gün gün yayınları sayısal denemesi başlıyor. Şekiller arkadaşlar, görseller oldukça güzel, net. Her bir sorunun altında az da olsa bir boşluk var. Ferah bir görüntüsü var. Çok çok aşırı zor değil ama kolay da değil. Ee, başarınıza katkı sağlayacak türden kaliteli güzel sorular. Yeni nesil dediğimiz sorular göreceksiniz. Videonun başında arkadaşlar bahsettiğim gibi aynen e, bu denemeyi çözdüğünüzde cevaplarınızı kodluyorsunuz. Sonra e, analizle size özel bir soru bankası da hazırlayabiliyor eksik konularınızdan.
Ve o soru bankası da tabii ücretli. Yani ben kendi adıma özel bir soru bankası çıkarayım. Nelerde eksiğim var, hangi konularda, hangi soruları yapamamışım. Bununla ilgili işte bu eksiklerinize yönelik size özel, isminize özel, her sayfada isminizin yazdığı bir soru bankası isterseniz orada eğer tercih olarak evet istiyorum diye seçtiğinizde böyle bir soru bankası hazırlanmış oluyor. Tabii ödemesini yapıyorsunuz. Sonra da kendinize ait bir soru bankanız oluyor. İşte bu da çok farklı, sıra dışı bir durum. Daha önce böyle bir şeyle karşılaştık mı? Hayır. Köşe Bilgi Yayınları e, sözel denemesi, İnkılap tarihi. Yine bir görsel verilmiş. Bu görselle ilgili yine bir aşağıda soru. Bu bilgi panosunda kaderle e, ilişkili kavramlardan hangi ikisine yönelik açıklama vardır şeklinde bir soru. Arkadaşlar oldukça güzel bir deneme. Ee, yine kanalımıza abone olmayanlar varsa abone olup bildirimleri de açarak yeni çıkacak olan kitapları kaçırmamış olurlar diyorum. Yeni denemeler çıkmaya tabi devam ediyor. İkinci dönemdeyiz. Bizler de tanıtmaya, içeriklerini sizlere göstermeye gayret edeceğiz. Ee, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.